Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türkiye'de uygulanan döviz kuru rejimlerinden bahsedeceğim. 1980 öncesi dönem. Bu dönemle ilgili bilmemiz gereken en önemli şey sabit kur rejimi ile paritenin ayarlanmaya çalışılmış olmasıdır. Ve 1950 yılına kadar İngiliz sterlini referans para birimi olmuştur. 50'den sonra ise ABD doları referans para birimi olmuştur. 1923-1929 dönemi. Cumhuriyet'in kuruluşundan 1929 yılına kadar serbest kur rejimi uygulanmıştır. Buna dalgalı kur rejimi de denir. Bu dönemde altın, döviz ve menkul kıymetler borsanın aktif oldukları görülmektedir. Yani burada para convertible'dır. Burada paranın convertible olduğu söylenir. Ve 1950'ye kadar sterlinin referans para olduğunu belirtmiştik bir önceki sayfada. Döviz piyasasında aşırı dalgalanmalar meydana geldiği zaman döviz denkleştirme fonu kullanılarak açık piyasa işlemleriyle piyasaya müdahale edilmiştir. İthalat ve döviz sınırlamalarının olmadığı Türkiye'de 1929 krizden sonra liberal ekonomi görüşü yavaş yavaş terk edilmiştir. Daha korumacı ve müdahaleci bir yaklaşım yerini almıştır. 1930-1945 dönemi müdahaleci ve korumacı bir yaklaşımın olduğu dönem, liberalizasyonun terk edildiği bir dönemde diyebiliriz. Ve döviz piyasalarının doğrudan denetlenmesi amacıyla Türk parasının kıymetini koruma kanunu yürürlüğe konmuştur. Bu kanun yürürlüğe konduğunda henüz bir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan söz edilemez. O dönem Osmanlı Bankası Merkez Bankası görevi görüyordu ama tam olarak da görmüyordu açıkçası. Ve 11 Haziran 1930'da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kuruldu bu nedenle. Aynı şekilde 1933'te Ödünç Para Verme İşleri Kanunu yürürlüğe girerek serbest faiz uygulaması kaldırılmış. TL'nin konvertibilitesine, yani değiştirilebilirliğine, para biriminin başka bir para birimi veya altınla değiştirebilme imkanı olmasına da son verilmiştir. Döviz kontrol rejimi uygulaması ile daha müdahaleci ve korumacı politikalara ağırlık verilmiştir. Yine bu dönemde Merkez Bankası'na verilen TL'nin dış istikrarını altın standardına bağlı olarak belirleme görevi ve uygulanan deflasyonist para politikası TL'nin değerini artırmıştır. Deflasyon fiyatlar genel seviyesinin belirli bir zaman sürecinde sürekli düşüş yaşaması durumunda ortaya çıkan durumdur. Yani enflasyonun eksiye düşmesi şeklinde de özetleyebiliriz bu durumu. 1940'tan sonra çıkarılan Milli Koruma Kanunu ile hükümetlerin dış ticareti kontrol alma yetkileri artırılmıştır. Bu durum altın ve döviz rezervini artırırken resmi döviz piyasası yanında kara borsa piyasasının oluşmasına neden olmuştur. Türkiye'de bu periyot ayarlanabilir sabit kur rejimi tercih edilmiştir. Daha önceleri İngiliz sterlinine sabitlenen TL'nin değeri 1936'dan sonra altına bağlı olarak belirlenmiştir. 1946-1960 dönemi. Türkiye'de 1946 yılı tersine dönüşün başladığı yıl olmuştur. Neyden tersine dönüş? Korumacı, müdahaleci politikalardan tersine dönüş. Liberalizasyonun başladığı yıl olmuş da diyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan uluslararası ve uluslararası kuruluşlarda dış ekonomik ilişkilerde liberalleşmeyi zaten teşvik etmiştir. Bu kapsamda İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde Türkiye'de ayarlanabilir sabit kur rejimi uygulanmaya başlanmış ve döviz kurlarının yaklaşık 10'ar yıllık dönemler halinde devalüe edildiği görülmüştür. Devalüe edilmesi Türk Lirasının değer kaybetmesi dolar karşısında. Türkiye ekonomisi için liberalleşme Demokratik Parti hükümetiyle beraber hızlanmıştır. OECD'nin tavsiyesine uyarak ithalat listelerine serbest ithalat listesinde eklemiştir. Sabit kur rejimi altında uygulanan liberalleşme sonucunda ithalat 2 yıl içinde %100 oranında artarken ihracatta ise %37'lik bir artış sağlanmıştır. Yani dış ticaret açığı oluşmuştur. Sabit kur rejimi uygulamasında genişleyen döviz talebi ve artan enflasyon kısa zamanda kara borsa döviz kuru piyasasının oluşmasına, kredili ithalatın meydana getirdiği çift ödemelere, katlı kur uygulamasına, kısa vadeli borçlanmalara, ithalat güçlüklerine ve üretim kapasitesinin eksik kullanılmasına ve döviz rezervlerinin erimesine yol açmıştır. Katlı kur dediğimiz şey arkadaşlar, çeşitli mal ve hizmetlerin dış ticaretinde farklı kurların uygulanması. Ya devalüasyon yapmamak için buna başvurulur genellikle. Ya farklı mal ve ürünler derken bakır ve kuroma ithalatında uygulanan kurla pamuk ve turunçgillerde uygulanan kur arasında farkın olmasını buna örnek olarak söyleyebiliriz. 1956 yılında 2.80 kuruş olan TL ABD doları paritesi 5.25, 5.5 olarak yeniden tespit edilmiştir. Kambiyo denetiminin artırılması dış ticaret dengesinde olumlu gelişler sağlayamadığı gibi sabit tutulan resmi döviz kurları ile kara borsa döviz kurları arasındaki farkı büyütmüş, kara borsa fiyatları 20 TL'ye kadar çıkmıştır. Arkadaşlar, kambiyo dediğimiz şey para yerine geçen ve ödeme aracı olarak kullanılabilen her türlü bono, çek, poliçe ve diğer menkul kıymetlerdir. Buna müdahale edilmesi de kara borsa fiyatları 20 TL'ye kadar çıkarmıştır. Ve istenilen dış ticaret dengesinde de istenen olumlu gelişmeleri sağlayamamıştır. İkinci Dünya Savaşı yıllarında dönemin hükümetine ekonomiye müdahale konusunda olağanüstü yetkiler verilen Milli Koruma Yasası yeniden yürürlüğe konularak yani liberalizasyon bir nebze olsun terk ediliyor. Fiyat denetimleri artırılmış, banka kredileri sınırlandırılmış ve faiz katlı kur uygulamasına geçilmiştir. Fakat enflasyondaki sürekli artış ve mal darlığı ve kara borsa işlemlerinin yaygınlaşmasıyla ödemeler bilançosunda sorunlar giderilememiştir. Bu gelişmeler sonucunda Türkiye 4 Ağustos 1958'de IMF'nin baskısıyla ve isteklerine uygun şekilde bir dizi ekonomik istikrar önlemleri alınmıştır. Bu istikrar önlemleri en önemlisi tabii TL'nin devalüasyonu. Çünkü her istikrar döneminde TL'nin devalüe edildiğini görüyoruz. Dış alıma yeniden serbesti getirilmesi, yani burada liberalizasyonu destekleyen bir madde. Para sunumu ve bütçe harcamalarının kısıtlanması, yani emisyonu azaltıcı bir hareket. Kamu iktisadi teşebbüslerin üretim ve hizmetlerinin fiyatlarının yükseltilmesidir. 1960-1970 arası dönem. 1960'lı yıllar korumacı ve müdahaleci yöntemin görüldüğü yıllardır. Yani sabit döviz kuru rejimi, kambiyo kontrolleri ve kotalarla yürütüldüğü ve sert, biraz baskıcı bir dönem diyebiliriz. Sabit kur rejimi altındaki 10 yıl boyunca enflasyon oranında ortalama %10'luk artış ulusal parayı aşırı değerli kılmış ve ithalattaki sorunlar nedeniyle hem üretim hem de reel yatırımlarda azalma meydana gelmiştir.
10 Ağustos 1970'te IMF destekli ikinci büyük ve önemli istikrar kararları da alınmıştır. Biliyorsunuz birincisi 1958'de alınmıştı. 1971-1980 dönemi. Ağustos 1977'de yapılan kur ayarlamasını takiben artan ihracat ve işçi dövizlerinden sağlanan gelirin cari işlemler dengesini olumlu yönde etkilemiştir. Buna bağlı olarak 1973 yılı cari işlemler dengesinde fazlalığın yaşandığı yıl olmuştur. 1970-1974 periyodu işçi dövizlerindeki ani sıçrama ve 10 Ağustos kararlarından sonra dış kredilerin artırılması nedeniyle dış tıkanıkların asgari indirildiği bir alt dönemdir. Yine paranın devalüe edilmesi sayesinde ihracatın belli ölçüde artırılması sağlanmıştır diyebiliriz. Yine aynı dönemde TL'nin dış değerinin düşürülmemiş olmasının yanı sıra ABD'nin devalüasyona gitmesi sonucunda 1 dolar 13.70 TL kadar düşmüştür. Yani 10 Ağustos kararları da bir işe yaramamıştır. 1973 yılında Bretton Woods sisteminin sona ermesiyle birlikte çok sayıda ülkenin para birimleri dolar karşısında dalgalanmayı bırakması, Türkiye'nin de bu gelişmelerin dışında kalmasını engelleyerek esneklik kazandırılmış bir sabit kur rejimi uygulamasına sebep olmuştur. Arkadaşlar, Bretton Woods uygulaması 2. Dünya Savaşı sonunda ABD'nin Bretton Woods kasabasında dünya ticaretini geliştirici finansal bir sistem üzerinde görüşülerek imzalanan bir anlaşmadır. Bu anlaşma ile dolar altına dönüşebilen tek para birimi olarak kabul edilmiş ve 1 ons altın 35 dolar olacak şekilde ayarlanmıştır. Anlaşmaya göre çok özel ve düzeltilmesi olanaksız parasal dengesizlikler olması halinde herhangi bir ülke parasını dolara karşı değiştirme izni de verilmiştir. Ve maalesef 1971 yılına kadar sürmüştür bu işlem. 1973'ten sonra kısmen enflasyon oranları, kısmen de çapraz kur farklarının yansıtılması amacıyla 1974'te kur rejiminde yeni uygulamaya geçilmesi sık ve ufak devalüasyonların temel nedenini oluşturmuştur. 1974'te uluslararası kambiyo kurları arasında gerekli uyumun sağlanması için IMF tarafından konulan kurallara uygun tedbirler alınmıştır. IMF'nin hazırladığı yönteme göre ülkelerin kendi paraları ile diğer ülkelerin paraları arasındaki kurlarda herhangi iki alış ve iki satış döviz kuru arasında en çok %2'lik fark olması gerektiği belirtilmiştir. 1975-1977 yılları arasında ise yapılan mini devalüasyonlarla beraber 1 dolar 17.50 TL'ye kadar çıkmıştır. Söz konusu kur ayarlamaları gerçekçi belirlenmediği ve ekonomi politikaları döviz politikalarıyla tutarlı biçimde uygulanmadığı için yapılan bu ayarlamalar dış dengeyi sağlayamamıştır. Reel bir parite olmadığı için dış dengeyi sağlayamamış. İzlenen denge döviz kuru politikası ise resmi kura paralel bir serbest kurun oluşmasına yol açmıştır. Enflasyonsuz bir ortamda denge döviz kurlarının sabit tutulmaya çalışılması döviz rezervlerinin hızlı erimesine ve resmi kur ile serbest kur arasında makasın açılmasına yol açmıştır.
İthal ikameci sanayileşmenin finanse edilmesi için TL'nin aşırı değerlenmesine izin verilmesi ihracatı caydırıcı etki yapmıştır. Yani TL'nin aşırı değerlendiği süreçlerde ithalatın fazla olduğu ve dış açık dengesi verildiğini belirtmiştik. TL'deki değerlenme, dış ticaretteki aşırı korumacılık, kısa vadeli borçlanma politikaları ve 1974'te yaşanan petrol krizinin de etkisiyle Türkiye'de 1977 sonrası dönemde önemli ödemeler bilançosu açıklarıyla karşılaşılmıştır. Ekonomide yaşanan olumsuz gelişmelerin giderilmesi ve IMF ile dış dünyadan kredi sağlanması amacıyla Nisan 1978 ve Haziran 1979 olmak üzere art arda iki istikrar kararı alınmıştır. Daha önceki dönemlerde gördüğümüz istikrar programlarında olduğu gibi yine bir devalüasyon uygulanmıştır. Haziran 1979'da ekonomi güçlendirme programı ile 1 doların 47.70 TL olarak belirlendiği, TL %77.7 oranında bir devalüasyon uygulandığı görülmüştür. Dış dengesizliğin ithalat kısıtlamalarına gidilerek önlenmesi, enflasyon üretimi olumsuz etkilemiş, ithalat girdilerindeki kısıtlamalar nedeniyle de 1970-1980 yılında büyüme oranları negatif çıkmıştır. 1973 sonrası ani yükselen petrol fiyatlarının Türkiye'nin ithalat maliyetini artırması sonucu meydana gelen ödemeler bilançosu açıklarındaki artışlar döviz rezervlerinin tükenmesi nedeniyle kısa vadeli borçlanmayla giderilmiştir. Petrol fiyatları artınca tabi getirilen ürünlerin de fiyatı artıyor arkadaşlar. 1980 sonrası dönem. 1980 yılı Türkiye ekonomisini dışa açarak dünya ekonomileriyle bütünleştirmeyi hedefleyen 24 Ocak 1980 istikrar kararları kapsamında 1979 yılına kadar uygulanan sabit kur rejimine değişikliğe gidilmiş ve daha esnek rejim uygulamalarına geçilmiştir. TL'nin kademeli değerini düşürme politikası ihracata dayalı büyümenin canlandırılması için gerekli unsurlardan birisi olmuştur. 1980 sonrası kur politikalarının yönetimi reel efektif değer kayıpları biçiminde olmuştur. 1980-88 aralığında TL %55 oranında reel açıdan değer kaybetmiş ve reel kurlarda yıllık ortalama %6.11 oranında aşınma meydana gelmiştir. Ağustos 1988'de Merkez Bankası bünyesinde döviz ve efektif piyasaların açılmasıyla Türkiye'de döviz kurunun arz ve talep şartları altında serbestçe belirlenmesi yönünde önemli bir adım atılmıştır. Yani dalgalı, tam olarak dalgalı kur demesek de dalgalı kura yakın bir uygulamaya geçilmiştir. 1988 sonrası dönemde döviz kuru politikası açısından önemli gelişme TL'nin convertible olması. Yine 1923-1929 döneminde serbest kurun uygulamasında gördüğümüz convertible, yani paranın geçerliliğinin olması, değiştirilebilirliğinin olması, başka para birimleriyle veya altına değiştirilebilir olması anlamına gelmektedir.
1990-1993 dönemi. Türkiye'nin liberalleşme sürecindeki son uygulaması olan 32 sayılı kararı takip eden birkaç aylık süreçte bazı düzenlemelerin yapıldığı gözlemlenmektedir. 1990 yılında kambiyo rejimi daha da serbestleştirilmiştir. 32 sayılı kararda yapılan değişiklikle TL ile dış ticaret serbest bırakılmış ve sermaye hareketlerinin üzerindeki tüm kısıtlamalar kaldırılmıştır. Liberalleşme uygulamalarının büyük ölçüde tamamlandığı 38 sayılı kararın ardından pozitif faiz uygulaması ile hem yabancı sermaye girişinin cazip kılınması hem de para ikamesi olayının azaltılması amaçlanmıştır. Kambiyonun ne olduğunu söylemiştik daha önce, yine söyleyelim. Para yerine geçen ve ödeme aracı olarak kullanılabilen her türlü bono, çek, poliçe ve diğer menkul kıymetlere kambiyo diyorduk. Buradaki baskının azalmasıyla ülkeye para girişinin sağlanması istenmiştir. 94-2000 dönemi. 1994 yılı ekonomide dengesizlikler ve bunların krizlere dönüştüğü bir yıl olmuştur. 1994 Ocak'ta ortaya çıkan iç ve dış dengesizlikler, yüksek kamu kesimi açıkları Türkiye'nin uluslararası kredi notunun düşürülmesine yol açmıştır. 5 Nisan 1994 tarihinden itibaren uygulamaya konulan ekonomik program çerçevesinde kurların Merkez Bankası tarafından her ay içerisinde belirlenecek bir bant içerisinde serbest olarak dalgalanmasına izin verilmiştir. 1998 yılı başında açıklanan program ile kur politikasının enflasyon öngörüsüne paralel bir şekilde uygulanması, diğer bir deyişle reel kurlardaki dalgalanmanın en aza indirgenmesi hedeflenmiştir. Temmuz'da ise 1998'de IMF ile yakın izleme anlaşması imzalanmıştır. 2001 sonrası dönemi. IMF ile yapılan yeni anlaşma doğrultusunda uygulanmaya başlanan güçlü ekonomiye geçiş programında esnek kur rejimi altında enflasyon hedeflemesine geçilmesi yönünde politika benimsenmiştir. Merkez Bankası tarafından her yıl için sunulan para ve kur politikası raporlarında belirtildiği gibi serbest dalgalı kur rejiminin benimsenmesine devam edilmiştir. Merkez Bankası bu kapsamda hiçbir şekilde kurların düzeyini veya yönünü belirleme amaçlı döviz alım ya da satım işlemi yapmayacağını, sadece aşırı dalgalanmaların söz konusu olduğu durumlarda alış ya da satış yönünde müdahalelerde bulunabileceğini belirtmiştir.